Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kendi skininizi nasıl, yani Google'dan beğendiğiniz bir skin'i nasıl Minecraft'ta kullanabileceğinizi size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a girip Minecraft Nova Skin yazıyorsunuz. Yani benim kullandığım site bu. Arkadaşlar ben skinlerimi Nova Skin'den kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada skinler var. Burada beğendiğiniz skin'i yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen birisini yükleyeceğim. Şunu beğendim ben. Yani siz istediğinizi yükleyin. Ben bunu beğendim. Evet. Yani ben de karakter burada gözükmüyor arkadaşlar. Burada Download yani indir var. İndir'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Yüklendiğinin bildirimi de geldi bana zaten. Şimdi Google'dan çıkıyorsunuz. Minecraft'a geliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu normal Minecraft'ta da yapabilirsiniz. Normal Minecraft'ta yani son sürümlerinde de böyle işe yarıyor bu. Ben Minecraft oyun GG yani kullanıyorum arkadaşlar. Oynamak isteyenler de gelip oynayabilir. Arkadaşlar oyuna girerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Evet. Şu anda yükleniyor. Evet. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Çok da uzun sürmez gerçi ama. Arkadaşlar 10 abone olduk. Hayırlı olsun yani. Videosunu da yani dün atmış olmam lazım. 10 abone hayırlı olsun ya da 10 hayırlı olsun falan yani. Onun adında bir video attım. Çok yani bayağı kısa.
Ama yani güzel bir video oldu bence. 10 abone özel video. Evet arkadaşlar. Sonra ben profil diyorsunuz oyuna girdiğinizde. Hemen ben gördüğünüz gibi şu anda bu skin'i kullanıyorum. Arkadaşlar. Şu anda bir oyun bir yere girdi ama ne girdi? Evet. Yani arkadaşlar burada 3 adamın olduğu yere tıklayıp alındı diyorsunuz. Burada yani ben de bu skin olduğu için bu skin'i gösteriyor. Sizde gıp gıp yani burada hiçbir şey göstermemiş lazım. Burada yeni dış görünüş seç diyorsunuz. Siz de arkadaşlar nereye gelmiştir bilemem. Ben de Download adlı klasöre geliyor. Gördüğünüz gibi benim skinim burada. Evet. Gördüğünüz gibi skinim burada. Hemen beğendiğim skin'i tıkladım. Evet. Şu anda burayı da bekliyoruz. Açılsın arkadaşlar. Açıldığında ben başlatayım yine. Başlatayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Burada arkadaşlar oyuna girdiğinde oyun size iki seçenek sunuyor. İnce kollu karakter mi kullanmak istersin? Yani çubuk gibi bir kolları olan karakter mi kullanmak istersin? Yoksa kare yani normal bir Minecraft skin'i kolları mı kullanmak istersin diyor oyun. Ben yani normal gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncu kullandığım için burada yani iki türlü pelerin var. Bu pelerin var. Ben yani bu pelerini beğenmedim. Tamam. Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Google'da beğendiğiniz bir skin'i nasıl oyuna kullanabileceğinizi gösterdim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.